Merhaba arkadaşlar, Eğlence Başlasın adlı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle Dead Trigger oynayacağız. Arkadaşlar üzgünüm sizler Mobizen başlamış, benim haberim yoktu. Biraz bekledim, kusura bakmayın. Bugün sizlerle Dead Trigger 2 oynayacağım yine. Kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz. Çünkü ben video dışında biraz oynadım. Biraz mı denir bilmiyorum ama kusura bakmayın yani canım oynamak istedi. <laughs> Neyse. Size ne yaptıklarımı göstereceğim zaten. Uçaktan şey yaptım arkadaşlar. Onun kaçıncı bölüm olduğunu unuttum. O yüzden yapamayacağım. Kusura bakmayın. Hızlı konuştum. Ay. Facecam'de de bir sıkıntı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz normal hissediyorsunuz ama benim için normal değil bu facecam. Ben konuştuktan 2 saniye, bir saniye, birkaç saniye sonra konuşuyor. Yani ben ağzım şu an kapalı. Evet. Gördüğünüz gibi ama. Dur lan. Ha, siz de anlayabiliyorsunuz bunu. Ha, iyi oldu. Ya neyse, facecam'e çok bakmayın, takılmayın ona. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey oldu. Oy. Buradan iyi. Şuradan ben şu bıçağı aldım. Bizde bu olduğu için Allah Allah. Bizde bu olduğu için kullanamıyorum galiba. Nasıl gideceğimi bilmiyorum. 6 mı? Benim 50 tane vardı bundan. Ana. Abi benim 6 tane, pardon. Benim 6 tane kalmış. Arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Bunu çeviriyorsun. Bunlardan çıkabilir. Yanda nasıl olduğu gözüküyor.
Tamam.
Çıkmadı. Videoyu durduruyorum. Devam ediyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Odama annem geldi. Aa, bir şey kazandım. <sighs> Bir tane miydi? Kazanamadık. Ya bunları ben böyle harcıyorum ya. Canım sıkılıyor. Aa, çıktı. Ne kadar çıktı? İki tane miydi? Lütfen çık ya. Lütfen. Ben bundan 50 kazanmıştım. Bir kere. Videoda değil. Son bitti işte. Aferin size. Aferin size. Aferin. Güzel para ama hiçbirini yapamam. Arkadaşlar Equip'ten aslında bunlar gözüküyor da bıçağım gözükmüyor. Gördüğünüz gibi bıçağı aldım. Gözünüzün önünde gösterdim de ama bilmiyorum. Bir şey var. Şu facecam hiç hoşuma gitmedi ya. Ah, para para para. Para kazanma life. O 2x yani 2 katı. Ha, iki katını böyle kazanıyorum. Ben burada beleş paralarım vardı, onları kastetmiştim. Mesela bu.
Başka? Bir tane daha görmüştüm. Buraya mı gittik ya? Ha, ben buraya geçmiştim, doğru. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hızlı ilerledim. Ama çok zevkli oyun ya. Yani gitmek zorunda kaldım. Easy mi? Hayır, normal. Ya benim kardeşim de bu oyunu oynuyor. Yani anlamıyorum. Gerçekten bakın. Benim 50 tane altınım vardı. Oyun yükle, istek oyun vardı. Onu yüklersem 50 tane kazanıyordum. Yükledim. Kardeşim harcamış. Aferin bize, aferin bize, aferin. Neyse yani. Olmuş bitmiş. Ama oyun çok güzel ya. Of ya feci ya ya ya. Başla. Oyunun sesi yok lan. Nereden sesi? Option. Sound. Müzik. Bu ne? Açık, tamam. Bana mı öyle geliyor, sesim yok. Oyun kasıyor lan. Oğlum ya, telefonda bir şey oldu. Oyunun sesi gelmiyor mu? Ne oluyor? Nasıl buluyorsunuz lan? Yok, arkamda bir de yok. Değiştir değiştir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Da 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 da. Helal helal, adamsın adamsın. Ne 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 ne. Oley. De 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 do bizi bizim o. De ne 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 ne. Sessiz oynanmıyor gerçekten. Bu mi? Bu mu? Resetleme ya. Şuradan mı? Yo, sesi var. Hadi mute diyelim. Abi çok kötü bu ama. Sesi yok. Abi ya, sesi yokken oynanmaz ki bu ya. Şuraya bak. Al, göm, geç. Ben bir kere daha bakacağım. Bakın. 10 diyor, tamam. Mute ne 10, tamam. Gamepad. İngilizce olsun, tamam. Low yap. Pardon pardon. Kusura bakmayın. Ne oldu? Kolayda kaldı. Medium. Ortada abi ses yok yani. Gerçekten oynanmıyor ya. Siz seviyorsanız sorun yok. Ve oynarım. Tövbe tövbe.
Tamam, böyle olsun. Yine gelmeyecek. Bakın şuradan yapıyorsunuz. Böyle böyle. Böyle. Bunda bir şey yok. Abi oyunun sesi yok. Bu bölüm bitirdikten sonra bakacağım arkadaşlar. <gasps> Bu ne lan? Tövbe bismillah. Aa, yanlış şeye girdim bir de. <gasps> Lan Allah'ına git. Allah'ına git. Lan sen nesin? Ay, kas var bunda hep. Tövbe tövbe. Oğlum bu bana uçuyor. Oğlum ben bundan korkuyorum. Allah'ını gelme. Allah'ını gelme. Allahu Ekber. Öldü lan. Abi çok korkunç lan o. Arkadaşlar oyun sesini ayarlamaya çalışacağım. Siz merak etmeyin de. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum ama deneyeceğim sizin için. En azından bir deneyeceğim. Nereye gideceğim bilmiyorum. Ya niye göstermiyor nereye gideceğimi? Oyunda bir şeyler olmuş yani. Olmazsa seriyi bitirmek zorunda kalabilirim. Yani şuraya bak. Ama ben bir şey. Gerçekten nereye gideceğim gözükmüyor ya. Thanks my name. Ne oluyor lan? Hiçbir şey niye göstermiyor? Hah! Beyler arkada biri var. Vallahi arkada biri var. Allahu Ekber. Vurmalıyım galiba. Allahu Ekber. Ha bu bizden. Ama sen niye çok garipsin ya? Vurayım bir tane. Vuramıyoruz ki. Video durduruyorum arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Videoyu bitirmek zorundayım çünkü ses yok. Onu düzeltmeye çalışacağım. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.